Futbol, sahada oynanan 90 dakikalık bir oyun mu yoksa perde arkasında dönen milyarlarca dolarlık bir güç savaşı mı? Büyük transferler, şaibeli maçlar, tehdit edilen futbolcular ve futbolu yönlendiren mafya örgütleri. Bugün futbolun en karanlık yüzüne bakacağız. Peki sizce futbol gerçekten temiz mi yoksa güç odaklarının yönettiği bir sistem mi? Bugün dört kıtadan çarpıcı örneklerle mafyanın futbola nasıl sızdığını, kulüpleri nasıl kontrol ettiğini ve futbolcuların hayatlarını nasıl tehdit altında tuttuğunu anlatıyorum. Hazır mısınız? O zaman videoyu sonuna kadar izleyin çünkü 6. dakikada sizi şoke edecek bir belge paylaşıyorum. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Futbol, her kesimden insanı bir araya getiren dev bir sektör. Ancak büyük paraların döndüğü her yerde olduğu gibi mafya da burada kendine bir alan buldu. Özellikle 20. yüzyılın başlarında İtalya, Arjantin ve Kolombiya'da mafyanın futbol üzerindeki etkisi giderek arttı. Peki neden? Çünkü futbol taraftarlarla doluydu ve mafya halkı etkilemek için mükemmel bir propaganda aracıydı. İtalya'da mafya denildiğinde akla ilk gelen iki büyük örgüt Camorra ve Cosa Nostra oldu. Camorra, Napoli merkezli mafya örgütü Napoli şehrinin kontrolünü elinde tutuyordu. Cosa Nostra ise Sicilya mafyası, dünyaca bilinen bir suç örgütü. İtalya'daki birçok kulüp üzerinde etkiliydi. Mafya patronları kulüplerin transfer bütçelerini yönetti. Maç sonuçlarına müdahalede bulundu ve taraftar gruplarını kontrol etti. İtalya futbol ve mafyanın en iç içe geçtiği ülkelerden biri. Özellikle Juventus, Milan ve Napoli gibi dev kulüpler yıllar boyunca mafya ile anıldı. 1980'li yıllarda Napoli şehri Camorra'nın kontrolündeydi. Maradona'nın Napoli'ye transferinde mafyanın etkisi olduğu iddia edildi. Peki Arjantinli süperstar bu durumdan ne kadar haberdardı? Camorra suç örgütü özellikle Napoli ve çevresinde etkiliydi ve futbol kulüplerine finansal destek sağlayarak gücünü artırdı. Napoli'nin 1980'lerdeki yükselişinde mafyanın büyük etkisi olduğu konuşuluyordu. İtalya'da mafyanın futbol üzerindeki en büyük etkisi 1984 yılında Maradona'nın Barcelona'dan Napoli'ye transferiyle görüldü. 12 milyon dolara gerçekleştirilen transfer o dönemin dünya rekoruydu. Camorra Napoli'deki futbolu kontrol etmek istiyor ve Maradona gibi bir süperstarı takıma kazandırarak şehrin gücünü artırmayı hedefliyordu. Hatta Arjantinli yıldızın Camorra'nın üyeleriyle samimi pozları basına sızmıştı. Futbolun büyüleyici dünyasının karanlık yüzünü düşündüğünüzde bu süperstarların gerçekten özgür olup olmadığını hiç merak ettiniz mi? Sizce büyük transferlerde mafyanın rolü ne kadar büyük olabilir? Yorumlara yazın. Cosa Nostra ise Sicilya kökenliydi ve özellikle Palermo gibi kulüplerde etkiliydi. Hakem ayarlamaları, şike girişimleri ve futbolculara yapılan tehditlerle tanınıyorlardı. Calciopoli skandalı.
2006'da İtalya Dünya Kupası'nı kazandı ama aynı yıl Serie A tarihinin en büyük skandalı patladı. Calciopoli, Juventus, Fiorentina, Milan ve Lazio. Bu kulüplerin yöneticileri hakemlere açıkça şantaj yapıyordu. Nasıl mı? Telefon kayıtlarında duyulduğu gibi. Bu maçı bizim kazanmamız lazım, yoksa senin kariyerin biter. Peki bu skandalın arkasında Cosa Nostra mı vardı? Juventus'un da içinde bulunduğu büyük bir şike skandalı patlak verdi. Mafya bağlantıları, hakem ayarlamaları ve federasyon içindeki kirli oyunlar ortaya çıktı. Juventus küme düşürülerek Serie B'ye gönderildi. İki şampiyonluğu elinden alındı. Bir sonraki sezona eksi 9 puanla başladı. Fiorentina ve Lazio başlangıçta Serie B'ye düşürülme cezası verilmişti. Ancak temyiz sonucu cezaları hafifletilerek Serie A'da kaldılar. Fiorentina'ya eksi 15, Lazio'ya eksi 3 puan cezası verildi. Milan ve Reggina puan cezaları aldı. Ancak ligde kaldı. Bu kararlar İtalyan futbolunda büyük bir dönüşüme ve taraftar tepkisine yol açtı. Ama gerçek kurban kimdi? Taraftarlar mı yoksa futbolun ruhu mu? Sizce bu ceza adil miydi? Cosa Nostra'nın yöneticilere ve hakemlere yaptığı baskılarla ilişkilendirildi. Hakemlere tehditler savruluyor, takımlara yüksek miktarda para akışı sağlanıyordu. Eğer bir oyuncu ya da yönetici mafyanın kurallarına uymazsa başına ciddi işler gelebiliyordu. Sizce bu kulüpler mafyanın desteği olmadan bu kadar büyük olabilir miydi? Futbolun en büyük ülkelerinden biri olan Arjantin, aynı zamanda mafya gruplarının en aktif olduğu yerlerden biri. BarrasBravas, yani taraftar grupları sadece maç izleyen insanlar değil, aynı zamanda mafyanın uzantıları. BocaJuniors ve River Plate gibi büyük kulüpler bu grupları yıllarca kontrol edemedi. Bu gruplar sadece taraftar değil, birer suç örgütü. Sizce futbolun içinde bu kadar büyük bir suç ağı olması normal mi? 1990'larda Arjantin Ligi'nde birçok şaibeli maç oynandı. Bazı hakemlerin mafya tarafından tehdit edildiği ortaya çıktı. Peki BarrasBravas kimdir? BarrasBravas 1950'lerde Arjantin'de ortaya çıktı. Cesur gruplar anlamına gelir. Amaç sadece takımı desteklemek değil, stadyumları kontrol etmek, kulüplerden para sızdırmak ve yasa dışı işler yapmak. Bu söylediklerim size bir yerlerden tanıdık geliyor mu? Peki futbol kulüpleriyle ilişkileri nasıl? Kulüpler Barras Bravas'a bilet satışlarından yüzdelik pay, forma satış gelirleri ve hatta maç öncesi ödemeler yapar. Karşılığında gruplar taraftar motivasyonu sağlar. Kulüp başkanları seçimlerde Barras Bravas'ın desteğini almak için onlara taviz verir. BarrasBravas futbolcuları ve hakemleri tehdit ederek maç sonuçlarını etkiler. Sadece Arjantin'de son 30 yılda 300'den fazla kişi futbol şiddeti nedeniyle öldü. Pablo Escobar, dünyanın en ünlü uyuşturucu baronlarından biri olmasının yanı sıra futbol dünyasında da büyük bir güce sahipti. Escobar futbolu sadece bir eğlence olarak görmedi. Futbol halkı kontrol etmenin, imajını temizlemenin ve hatta para aklamanın bir yoluydu. İşte bu yüzden Kolombiya'nın en büyük takımlarından biri olan Atletico Nacional'in perde arkasındaki asıl sahibi haline geldi.
1989 yılında Atletico Nacional Copa Libertadores'i kazanan ilk Kolombiya takımı oldu. Ancak bu başarı gerçekten sahada kazanılmış mıydı? Kolombiya futbolu o dönemde mafyanın tam kontrolü altındaydı. Escobar hakemleri tehdit ederek veya rüşvet vererek Nacional'i avantajlı konuma getirdi. O yılki Copa Libertadores finali öncesinde maçın hakemi Juan Daniel Cardellino Escobar'ın adamları tarafından kaçırıldı ve tehdit edildi. Bu tehditlerden sonra Atletico Nacional finali kazanarak Güney Amerika'nın en büyüğü oldu. Ancak hala futbol tarihindeki en şaibeli şampiyonluklardan biri olarak anılıyor. 1980'lerde Kolombiya Ligi'nde bazı hakemler Escobar'ın adamları tarafından kaçırıldı ve maç sonuçlarını değiştirmeye zorlandı. Rakip takımların yıldız oyuncularına maçtan önce açıkça ölüm tehditleri gönderildi. Bazı oyuncular ise sahaya çıkmayı bile reddetti çünkü yanlış bir hamlenin hayatlarına mal olabileceğini biliyorlardı. 1980'li yıllarda Kolombiya'da futbol sadece bir spor değildi. Bazen bir ölüm kalım meselesiydi. Futbol sadece kulüpler ve yöneticilerle sınırlı değil. Futbolcular da mafyanın baskısına maruz kaldı. Andres Escobar'ın öldürülmesi. 1994 Dünya Kupası'nda Kolombiya büyük beklentilerle turnuvaya girdi. Ancak işler hiç de planlandığı gibi gitmedi. ABD ile oynanan maçta Kolombiyalı futbolcu Andres Escobar kendi kalesine talihsiz bir gol attı. Bu gol Kolombiya'nın turnuvadan elenmesine sebep oldu. 10 gün sonra Escobar Medellin'de bir barın önünde 12 kurşunla öldürüldü. Bazı iddialara göre bu cinayet Escobar karteline bağlı bahisçilerin intikamıydı. Kolombiya mafyası bu gol yüzünden milyonlarca dolar kaybetmişti ve bir futbolcunun hayatı son buldu. Andres Escobar futbolun karanlık yüzünün en büyük kurbanlarından biri oldu. Bugün hala futbolun en talihsiz kaybı olarak anılıyor. Rusya ve Doğu Avrupa'da da futbol ve mafya ilişkisi oldukça güçlüydü. Özellikle Rus oligarklar ve eski Sovyet ülkelerindeki karanlık iş adamları futbol kulüplerine milyarlarca dolar akıttı. Ancak bu paralar temiz miydi? Rus kulüpleri 1990'larda KaraPara aklamak için kullanıldı. Spartak Moskova gibi büyük kulüplerin mafya bağlantıları olduğu iddia edilmiştir. Hakemler tehdit edildi, futbolcular kaçırıldı, teknik direktörler istifa etmeye zorlandı. Doğu Avrupa ülkelerinde de mafya futbola benzer şekilde sızmıştır. Arnavutluk, Romanya ve Bulgaristan'da mafya grupları futbol kulüplerini para aklama ve yasa dışı faaliyetler için kullanmıştır. Bir örnek vermek gerekirse Arnavutluk Ligi'nden ayarlanmış bir maç, son uzatma dakikası ve şaibeli bir gol. UEFA'nın bahis sahtekarlığı tespit sistemi birimi. Arnavutluğun Skenderbeu takımı hakkında 2011 ile 2015 yılları arasında yaklaşık 50 maçta şike ve mafya bağlantıları tespit etti. 10 sene Avrupa kupalarından men edildi ve 1 milyon euro para cezasına çarptırıldı. Ayrıca raporun yayımlanmasının ardından UEFA müfettişlerine ölüm tehditleri geldiğini duyurdu.
2010'lu yıllarda Romanya'da durum çok farklı değildi. Özellikle alt liglerden sıklıkla şike yapıldığına dair haberler gelmekteydi. Futbolculara karşı saldırılar artmıştı. İşte Bükreş'le Petrolul arasında oynanan lig maçında bir taraftar sahaya girerek savunma oyuncusu George Galamaz'a yumruk attı. Aslında bu haberlerde sanırım size çok tanıdık geliyordur. Yapılan operasyonlarda birçok üst düzey futbol yöneticisi ve hakemin mafya ile bağlantılı olduğu ortaya çıktı. Bulgaristan'da mafya grupları futbol kulüplerini kontrol etmek için şiddet ve tehdit yöntemlerini kullanmıştır. Özellikle CSKA Sofya ve Levski Sofya gibi kulüplerin mafya bağlantıları olduğu iddia edilmiştir. Şike ve bahis manipülasyonu skandalları sıkça gündeme gelmiştir. Futbol. Aslında bu oyun bizim. Sahadaki çocukların, taraftarın, heyecanın ama bu karanlık güçler futbola zehir enjekte ediyor. Peki çözüm ne? Daha sıkı yasalar mı? Taraftar baskısı mı? Yoksa futbolu tamamen şeffaf hale getirmek mi? Siz ne düşünüyorsunuz? Bugün futbolun en karanlık yüzüne göz attık. Mafya futbolu bir güç ve para aracı olarak kullandı ve kullanmaya devam ediyor. Ama izlediğimiz oyun gerçekten saf bir rekabet mi? Yoksa perde arkasında oynanan başka bir oyun mu var? Sizce futbolun bu karanlık tarafı ne zaman tamamen temizlenecek? Yorumlarda tartışalım. Önümüzdeki videoda Dünya Kupası'nın 10 karanlık sırrını anlatıyorum. Tahmin edin, hangi ülke en çok skandal yaşadı? Yorumlara yazın. Şimdi abone ol, zili çal ve karanlığı aydınlatmaya gel. Unutma, gerçekler asla pes etmez.